Türkiye'nin doktorlarında ilk konuğumuz dermatoloji uzmanı Doktor Erol Özan. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hoş geldin sevgili meslektaşım, kardeşim, Gatalı, değerli silah arkadaşım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hoş buldum.
Hocam biz sizin tedavilerinizi, protokollerinizi takip ediyoruz ve en çok son dönemde pembe ışıltı yaptığınızı öğrendik. Pembe ışıltı nedir anlatır mısınız?
Tabii, yani e, hastalarım da bilir aslında da ben çok e, böyle mezoterapi, gençlik aşısı taraftarı bir doktor değilim. Ya taraftarı demeyelim de yani çok klinik pratikte uyguladığım bir şey değil. Ama ne zaman bu pembe ışıltıyla tanıştım, o zamandan beri de hani birazcık bilgim artmaya başladı. Yani hastaların da zaten en fazla isteği e, ilk geldikleri zaman, karşılaştıkları zaman böyle daha pürüzsüz, daha canlı, daha nemli, daha böyle ışıl ışıl cilt istiyorlar. Hani estetik problemlerin büyük bir kısmını da bu oluşturuyor zaten. Pembe ışıltı da tam bunun için yapılmış bir şey aslına bakarsanız. Yani içerisinde her şey var. Hyaluronik asitten tutun işte amino asitlere kadar, vitaminlerinden glutatyonuna kadar birçok şeyle e, kombinlenmiş çok güzel bir ürün. Bir noktadan olması öbür noktadan mutlaka hastayı tatmin eden çok güzel bir gençlik aşısı türü. Sıkça da uyguladığım bir şey. Özellikle son zamanlarda.
Farklı kılan şey içeriğinin zenginliği midir yoksa uygulama tekniği midir?
Ya hocam şöyle anlatayım. Yani deri aslında oksidan antioksidan dengesinin bozulması sonucunda yaşlanmaya başlıyor. Yani içeriğinde özellikle beni çok dikkatimi çeken glutatyon ve C vitamini. Bunlar e, antioksidan, yani güneşin oluşturduğu oksidatif stresi tekrar geri çevirdiği için direkt ışıltı veriyor. E, bir de böyle aydınlanma ve leke problemlerine çok iyi geliyor bu ürün. Diğerlerinden farkı benim için özellikle bu. Ama tabii çok komplike bir ürün olduğu için hani sadece o kısımda değil ama birçok şeyle diğerlerinden daha farklı benim için. Ama özellikle glutatyon ve C vitamini oluşturduğu antioksidan, ışıltıyı veren özellikle.
Peki bu e, antioksidan özelliği bir takım tedavilerde de etkinlik anlamına da e, geliyor.
Evet.
E, bir dermatoloji uzmanı gözüyle hangi hastalıkların tedavisinde kullanılabileceğini etken maddeleriyle inceleyecek olursak, leke için, akne için, anti-aging için e, hangi hastalık tedavi protokollerinde kullanabiliriz bu ışıltıyı?
Şöyle, e, deri yaşlanması başlı başına bir hastalıktır aslına bakarsanız. Bunun tedavisi birincisi. İkincisi, e, biz zaten Normal solar lentigolarda da, melazmalarda da biz bu C vitamininin glutatyondan fazla miktarda faydalanıyoruz. O yüzden de böyle ufak çapta hani ileri lekelerde çok fazla, yani hastanın istediği sonucu belki vermeyebilir ama genel olarak lekeli, hani halk arasında da gebelik maskesi e, olarak bilinen melazmanın tedavisinde, tedaviye yardımcı olarak daha doğrusu. Daha doğrusu ben bir ışıltı istiyorum, ben bir güzelleşme istiyorum ama leke problemim de var. Veya ton dengesizliğim de var. Bunlarla birlikte toparlasın diye gelen hastalarda özellikle daha çok tercih ediyorum. Yani çoğunluk deri yaşlanması veya deri yaşlanmasının önüne geçme, diğer türlü de ton dengesizliği olan hastalarda daha çok.
Hı hı. Peki işlem nasıl uygulanır hocam, anlatır mısınız?
Ya işlem, e, ürün zaten yeteri kadar içeriği barındırıyor. Hem içerik hem hacim olarak yeteri kadar var. beş mililitre var içerisinde. Bu da e, yani yüz ve boyun için yeter, yeterli oluyor tek seansta. Lokal anesteziyle hastanın acı eşiği iyiyse lokal anesteziye dahi gerek duymadan direkt enjeksiyonla hastanın ihtiyacına göre iki buçuk, dört, bazen bir buçuk milimetre derinliklere e, uyguluyoruz. Zaten aynı gün oluşan papüller, kabarıklıklar geçiyor kendiliğinden. E, hatta birkaç saat içerisinde geçiyor. Ben şöyle tercih ediyorum. iki haftada birden üç seans, dört beş ayda bir de idamesi. Ve hastaya da şunu anlatıyorum. Yani bunu bir çeşit koruma gibi düşünün. Yaptırdığınız müddetçe deriniz yaşlanmayacak. Bu şekilde idamesine geçiyorum. Protokol bu şekilde. Yani eğer anestezik kremi uygularsak yaklaşık bir kırk dakikamızı alıyor. Harici de bir on dakika içerisinde işlem bitmiş oluyor.
Toplamda kaç seans uygulanmasını öngörüyorsun?
Yani hocam dediğim gibi e, yani bir sene içerisinde yaklaşık beş seansı, üç seans arka arkaya, iki seans da e, dört ayda beş ayda bir şeklinde. Sonrasındaki idame için de senede üç yeterli oluyor benim için.
Yani ara ara küçük hatırlatmalarla dokunun aktivasyonunu sağlamış oluyorsun.
Evet. Ya aslında bütün bence tedavilerin öyle olması lazım. Sadece buna özgü değil.
Peki e, bu pembe ışıltıyı sadece yüzün bir bölgesinde mi yoksa spesifik mesela göz altındaki morluğu gidermek için içeriğindeki niasinamid gibi bir maddenin varlığından dolayı sormak istiyorum.
Ben şöyle bütün bölgeyi, dekoltede dahil olmak üzere yetiştirebileceğim noktaları ama tabii ki gözaltı morluklarının tedavisinde de yardımcı oluyor. İnce kırışıklıklara da ekstra faydası oluyor. Ee, üst yüz bölgesinde çoğunlukla hekim arkadaşlar çalışmıyor. Ben oraya da çalışıyorum. Ee, ince çizgilere de özellikle hani sadece birer santim aralıklarla her noktaya değil de ince çizgilere özellikle sık sık çalışıyorum.
Güzel sonuçlar alıyorum ya.
Biz işlemlerimizi yaptırdık. Etkisi ne zaman başlayacak ve ne kadar sürecek?
Şimdi normal şartlarda ben anti-aging uygulamalarını hep hastaya şöyle söylerim. Hani bu bir toksin uygulaması gibi, dolgu uygulaması gibi ani farklılıklar göremezsiniz. Hani bunlar biraz süreç. on sene sonra hasta, yani yaşıtlarınızla fark ortaya çıkar şeklinde hep hastalara söylerim. Ama bunda yani bir hafta on gün içerisinde bir hasta ışıldamayı rahatlıkla görmeye başlıyor yani.
Görüyor.
Ve güzel geri dönüşle hani ne yaptıysanız tekrar için o şekilde geliyorlar. Yani bir hafta on gün içerisinde yavaş yavaş sonuçlar çıkmaya başlıyor yani.
Erol Hocam, ışıltı sahibi olmak herkesin istediği bir şey. Bunu elde ettikten sonra çıtayı yükseltmek de eminim birçok kişinin isteyeceği bir şey.
Evet.
E, kombine edilecek başka ürünler, başka uygulamalar var mı? Bu ışıltıyı daha da arttırma ihtimali olabilir mi?
Yani hocam dediğim gibi ben e, işte deri içi uygulamalarda, hani mezoterapilerde, P R P'lerde biraz tembelimdir. Tabii ki kombine gidilebilir bunda. Hani çok yaptığımdan dolayı değil ama hani bir iğneli radyofrekans arkasına bu yapılabilir. Lazer arkasına bu yapılabilir. E, etkinliği daha da arttırmak için. Veya e, başka ne söyleyebilirim? Özellikle hani kuru iğneleme, dermaroller, dermapen arkasına yedirilerek yapılabilir. Bazı hastalar ısrarla iğneyi çok fazla sevmiyor. E, kombine edilebilecek de bir ürün. Hani gayet başarılı bir ürün. Yani arka arkaya da yapılabilir. Tek başına da çoğunlukla yetiyor ama tabii ki bütün uygulamalarımızda olduğu gibi diğer uygulamalarla birlikte kombine etmek etkinliği kat be kat arttırıyor.
Peki merak ediyorum, dolgu uygulaması yaptım. Bütünsel yüzün e, tüm planlarında, elmacık kemiğine, göz altında, çenede, burunda her yerde bir dolgu planlaması, uygulaması yaptın. E, cildin matriksini aktiflemek için tercih edebiliyor musun mesela? Böyle hastaların var, böyle çalışmaların var mı?
Tabii ki. Tabii ki. Benim uygulama şeklim, hastalara yaklaşımım hep e, üstten aşağı, alttan yukarı şeklindedir. Yani tedaviye yukarıdan başlarım, aşağı inerim. Derinin en alt tabakası, daha doğrusu yüzün en alt tabakası kemikten, yağ dokusundan, kastan deriye geçerim. İşim bittiği zaman, hani artık şunu dediğim zaman hacimsel bir problemimiz kalmadı, görüntüsel bir problemimiz kalmadı. Yani yapıyı tamamladık, boyasını yapmamız lazım dediğimde, bu da matrix oluyor, deri matriksi. Yani e, dermal uygulamalar oluyor. Bunlar için de direkt buna geçiyorum zaten. Artık buna geçiyorum <laughs> diyeyim daha doğrusu.